O yüzden bir kısa bir anlatım yapalım. Arada soracaklarınız varsa siz sorun. Ben de söyleyeceklerim varsa ifade edeyim.
Atatürk Öztürk Caddesi ve bu iki ana caddeye bağlayan paralel sokakların kentsel tasarım ve peyzaj projesi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Altyapı çalışmaları kısaca yağmur suyu, içme suyu ve kanalizasyon hattı olarak bunları TESKİ yürütecek. Diğer altyapı kurumlarının menhol ve müdahale kutularının deplasesi var. Üst yapı çalışmaları olarak Çerkezköy Belediyesi Atatürk ve Öztürk caddelerinin araç yaya trafiğinin düzenlenmesi, bisiklet yolları, yürüyüş yolları ve yeşil akslar olarak adlandırdık. Devamında Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizle birlikte meydan yeraltı tam otomatik otoparkı ve belediye meydan düzenleme projesi olarak devam edecek. Yeraltı otoparkımız mevcutta bulunan düzenleme çalışmalarına ve iyileştirme çalışmalarına başladık. Rüya Sokak'tan bahsetmiştim. Rüya Sokak şu anda giriş olarak kullanılıyor. Artık bunu tamamen çıkışa yönlendiriyoruz. Yani Öztürk Caddesi'nden giriyoruz. Rüya Sokak'tan tek şerit çıkıp Atatürk Caddesi'ne bağlanıyoruz. Bunun nedeni de meydan altında yapacağımız otomatik otoparkın Atatürk, Uğur Mumcu, Barbaros ve Güveniş'ten besleniyor oluşu. Mevcuttaki yeraltı otoparkımızı da Öztürk Caddesi'nden beslemek adına oradan tek giriş vermeyi planlıyoruz.
Yani Atatürk Öztürk caddelerinde yaklaşık 15 kilometrelik bir altyapı hatları çekilecek, parselleri bağlanacak. Yani yol ve kaldırım namına sil baştan bir işten bahsediyoruz. Hem yağmur suyu, hem içme suyu, hem kanalizasyon. Bunun dışında bununla beraber bir yeni meydan altı otoparkı Atatürk Caddesi'ni ve diğer caddeleri besleyecek. Bunun dışında da Çerkezköy Belediyesi'nin yapacağı üst yapı çalışmaları. Şimdi kısaca tartışma konusu olacak, fikirlerinizi de alacağımız durum bir Kent Estetik Komisyonu taslak kararıyla bugün bir karar alındı. Bu karar meclise ve tartışmalara açık bir şekilde Ekim ayı boyunca görüşülecek. Atatürk Caddesi'nde ön bahçe kapama yapan ön bahçe esnafı Atatürk Caddesi'nde 15, Öztürk Caddesi'nde 9. Toplam 24 esnafımız bu kapalı çıkmayı, ayaklı kapalı çıkma olarak şu an kullanıyor durumda. Şimdi biz bu 24 esnafımıza tebligatlarımızı gönderdik. 24 esnafın gölgesinde kalanların da tamamında bundan şikayeti var. Yani bir cephede bir dükkan ön çıkma yapıyor, onun kuytusunda kalan, onun arkasında kalanlar da bir mağduriyet yaşıyor. O zaman biz de buna devam edelim gibi bir taleple caddeyi hem görsel olarak hem de yaya ulaşım açısından yoruyor. Birinci talebimiz bu 24 esnafımızın bu ön çıkmalarını kaldırarak hizmet sektörü olan esnafa 2,5 metre payda herhangi bir yapılaşma olmadan ön bahçelerini sandalye, masa olarak kullandırmak. Taslak fikrimiz 2,5 metre.
Bodrum çekme paylarını kullanan esnafımız var. Yani alttan çekme payına giren Atatürk Caddesi'ndeki tespitimiz 23, Öztürk'te 8, yaklaşık 31 esnafımıza tebligatlarımızı gönderdik. Projeye uygun hale gelin dedik. Bundaki niyetimizde bir kodlu bir çalışma var. Yani bu buradan başlayarak yani kaldırımları dükkana uydurarak değil, kaldırım kendi hizasına gelecek, dükkan kaldırımı uyacak şekliyle bir çalışma olacak. O yüzden bunların düzenlemesini talep ediyoruz. Arkadaşlarımıza tebligatları gönderdik. Tabela düzenlemesiyle ilgili belli ölçülerde, serbest ölçülerde bu konulardaki fikirler tartışılabilir ama bir düzen olması ihtiyacını biraz önceki örneklerden gördük. Zaman zaman yürüyoruz. Yürüdüğümüz dükkanlar, belki sürekli geçtiğimiz dükkanların önünden kafayı kaldırıp baktığımızda bir görüntü kirliliğinin varlığı çok açık ortada. Cephe düzenlemelerimiz biraz önce örnekle tarif ettik. Bir diğer aldığımız karar başkanım yine esnafı ilgilendiren bütün esnafımızın dükkanda içinde sattığı malzemeleri dükkan önündeki 5 metrede sergileme gibi bir durum var. Yani banka var, bankanın yanında kuyumcu var, kuyumcunun yanında gömlek satan esnaf var, gömleklerin hepsi dışarıda. O çıkartmış, diğeri çıkartmamış. Yine böyle girintili çıkıntılı bir durum var. Bunları ön tarafını çekme paylarının üzerinde bir sergi olmayacak bir karar aldık. Bu da bir tabii ki konuşulabilir bir durum ama bu noktada kararlıyız. Biz bu noktada Çerkezköy Belediyesi, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi, TESKİ bir yatırıma giriyor. O yüzden bir an evvel başlayıp bir an evvel bitirip herkesi de hem bu esnafımızda minimum rahatsızlıkta bu işten kurtarmak istiyoruz. Bu noktadaki fikirlerinizi de önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabela vergi ücretleri dönemde esnafın belini bükmekte. Vergiler üzerinde büyük şehir olduğu için, ama büyük şehirde olsa sizin mutlaka belediye başkanlarının oturup bu konuyu paylaştığınızı tahmin ediyorum. Mutlaka yaptırım gücünün de olacağını biliyorum. Bize bu konuda biraz yardımcı olursanız.
Hemen tabela ücretleriyle ilgili bir sıkıntıdan bahsediyoruz değil mi abi? Şimdi ben de görüntü burada. Yani hangi esnafın yazdığının çok önemi yok. Yanlış anlaşılmasın.
Aynen, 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 aynen.
Fotoğrafları biz sadece görüntü şey açısından aldık. Ben de bu tabelaların zaten küçültmesini istiyorum. Birisi bir büyük tabela koyuyor. O daha çok görünsün diye daha büyük tabela alıyor. Çerkezköy Belediyesi'nin tabeladan alacağı verginin Çerkezköy Belediyesi'ne bir katkısı yok. Ben bu tabelalar küçülsün, belli bir ebatlara gelsin. Tabelalar zaten küçülünce fiyatlar da küçülecek.
Gözümüzü okşasın.
<laughs> Tabii. Yani zaten bizim niyetimiz buradaki işte 3 lira 5 lira her neyse. Yani metrekare birim fiyatına o arkadaş ödemeye razı ki büyütüyor. Ama bizim böyle bir gelir talebimiz yok. Biz bu şehirdeki tabelalar bir düzen alsın. Biri bir büyük tabela koyuyor. O daha çok görün diye daha büyük tabela koymaya başlayınca böyle bir görüntü kirliliği sonucu ortaya çıkıyor.
Şöyle bir şey var.
11 Mart'tan beri sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi çok pahalı tabelalar var. Rakamı epey yüksek. Şimdi bu adam bu tabelayı yeni yaptırmış.
Hı hı.
Şimdi bu tabelanın bir bedeli var. Bayağı da bir bütçe. Burada nasıl bir çalışma yapacağız? Örnek veriyorum. Mesela ben Kapak'la bir şube açtık. Bizim Kapak'taki tabelamız faturası ne kadar?
4950 lira.
Yani şimdi 5000 lira. Bir esnafa iyi para diye düşünüyorum bu dönemde.
Bu düzene ihtiyaç var.
Var.
Bu düzenlemeye ihtiyaç. Onun üzerine şunu söyleyeyim. Nasıl olacak diye sordunuz, bir masraf edildi.
Hı hı.
Niyetimiz veya kararımız şu şekilde. Bu karar alındığı tarihten itibaren ölçü neyse o tabelalar yerleşecek. Ondan sonra açılan işletmeler adına. Sonra halihazırda var olan işletmelerde bir süre verilecek. Süreniz bu. Bu süre içerisinde bu tabelanızı düzeltin diyeceğiz. Ondan sonra da o tabelalar düzelttikten sonra bu cepheleri artık uydu anteni, klima, görüntü kirliliğinden kurtararak boyatmayan ya da kötü durumda olan binalar varsa belediye gereğini yapacak ve rücu edecek.
Dışarıdan gelen esnaf kamyonun kapağını açıyor. Akşam kapağı kapattığı zaman buradan giderken günlük hasılatı cebinde İstanbul'a gidiyor.
Şöyle söyleyeyim başkanım. Biz bugün yani ha dışarıdan gelmiş seyyar açmış, ben onu tespit edemem. Ha Çerkezköy'den birisi seyyar açmış. Şimdi mesele şöyle bakıyoruz. Adam bir işletme açıyor. İşte bir kira, vergi, bunun yükümlülüklerini yerine getiriyor. Bir taraftan da hiç yükümlülük yerine getirmeden bir seyyar durum var. Biz bu konuda özellikle ana arterler, ana caddeler başta olmak üzere bunların tamamından dışında bırakmak istiyoruz. Ancak uzun zamandan beri tamamlayamadığımız Büyükşehir Belediye'mizde bir zabıta protokolümüz var. Yani bir sürü eksikler biz gönderiyoruz, onlar bize gönderiyor. Yaklaşık 6 ay oldu. Bir köşe kapmaca durumumuz var. Örnek vereyim. Atatürk Caddesi Büyükşehir Çerkezköy Belediyesi'ne ait bir cadde. Malkoçoğlu Caddesi Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir cadde. Çerkezköy Belediyesi zabıtası Atatürk Caddesi'ndeki seyyara işlem yapabiliyor. Adam onu görünce sağa şöyle yaptığı zaman <laughs> Malkoçoğlu'na giriyor ve Malkoçoğlu Caddesi'nde işlem yapamıyoruz. Durumumuz bu.
Ama